Çiftçi arkadaşlar, üretici arkadaşlar merhabalar. Bugün mazota zam geldi yine. 15 Aralık'tan 15 Ocak'a kadar ki bir aylık sürede mazot üst üste zamlar geliyor. Yaklaşık bir ayda %9,2 oranında zamlandı mazot. Bu da tabii çiftçiye doğrudan yansıyacak. Şöyle anlatayım. Normalde Türkiye'de çok sayıda marka ve onlarca modelde traktör var. Bu traktörlerin de her bir modele göre yakıt deposu değişiyor. Traktörlerde depo kapasitesi 70 litreden başlıyor. 135-140 litreye kadar çıkıyor. Genelde bu aralıkta traktörler kullanılıyor. Ortalama 100 litrelik bir traktör üzerinden hesap ettiğimizde bir ayda depoyu doldurmanın maliyeti 412 lira arttı. 15 Aralık'ta 100 litrelik bir kapasiteye sahip traktörün deposunu doldurmanın maliyeti 4482 lirayken bugün aynı traktörün deposunu doldurmanın maliyeti 4894 liraya yükseldi. Yani arada 412 liralık bir fark oluşmuş oldu. Şimdi bahar ayları yaklaşıyor. Çiftçiler Mart'tan itibaren tarlalara inmeye başlayacak. O zamana kadar umarız mazot fiyatları burada kalır. Bu haliyle olsa bile o deponun birkaç kez boşalıp dolduğunu düşündüğünüzde bu yıl mazota verilecek desteğin önemli bir bölümü şimdiden gitmiş görünüyor. Çiftçinin en önemli girdi maliyetlerinden birini oluşturan mazottaki bu artış tekrar tarımsal üretimde üretici fiyatlarını yukarıya doğru taşıyacaktır. Sadece bunu mazottaki artış gibi görmeyin. Birçok kalemi doğrudan etkileyecek bir fiyat artışı bu. Çünkü kamyonlar, tırlar da yakıtı kullandığınızda tarım ürününü tarlada üretip sofraya ulaşana kadar her aşamasında mazotun ne kadar önemli olduğunu, her alanda mazotun kullanıldığını düşündüğünüzde bu artışın devam etmesi mazotta özellikle birçok üründe fiyat artışı anlamına geliyor. Maalesef çiftçi 2024 yılını zor geçirmişti girdi fiyatları yüzünden. Yeni yıla mazot başta olmak üzere birçok kalemde yine ürün artışıyla girdi. Umarız bu artışlar durur. Çiftçi de kazanır, tüketici de daha ucuza gıda ürünlerine, tarım ürünlerine ulaşabilir.